Hoş geldiniz arkadaşlar. Parabolden gelebilecek tüm çeşit soruları çözdük. Oynatma listesini bitirdiyseniz artık parabollerden soru kaçırmamanız gerekiyor. Kitabınızdaki soruları da kesinlikle bitirin arkadaşlar. Tamam. Şimdi soruyu siz şu an benim olduğum kısımda görüyorsunuz. Ben de hemen soruyu okuyorum. Diyor ki aşağıdaki şekilde fx parabolün grafiği verilmiş. Tamam. Ben de olabildiğince çizdim. Sonra diyor ki buna göre A B C D dikdörtgenin alanı kaç birimdir arkadaşlar? Şuradaki dikdörtgenden bahsediyor bizden. Tamam. Şimdi parabol eksi on sekizde tepe noktası olarak verilmiş. X'i üçte ve eksi üçte kesiyor. Dikdörtgenin son kısmı eksi on ikiymiş. Tamam. Ne istedi? Dikdörtgenin alanı kaç birim karedir? Arkadaşlar bak ne yapıyorduk böyle bir şeyde? Önce parabolün denklemini yazıyorduk. Parabolün denklemi neydi? Her zaman yazdığım gibi a çarpı x eksi, arkadaşlar artık x eksi x bir yazmayacağım. X eksi eksi de buradan o zaman ne oldu? üç. Sonra bir daha yazdım. X eksi üç. Doğru mu? Bu bunun denklemi. Değil mi? sıfır yazdığımız zaman eksi on sekize eşitleyebiliriz. Çünkü sıfırda eksi on sekizi kesiyor. O zaman sıfır yazdım x gördüğüm yerlere. A çarpı üç çarpı eksi üç eşittir eksi on sekiz. Eksi eksi artı. Ee, dokuz böldüm iki. A'mız ne geldi? iki gelmiş oldu. O zaman ben buraya silip ne yazabilirim? ikiyi yazabilirim. Şimdi bak şu şekilde konuşacağız arkadaşlar. Ben burada uzunluk kadar A değeri veriyorum ki, ya da A vermiştik. Şuna biz T diyelim. T değeri veriyorum ki buradan geliyor. Parabole değiyor ve eksi on iki değerini alıyor. Doğru mu? Doğru. O zaman X gördüğüm yerlere T yazıyorum. Yazdım. Hatta şu şekilde ilerlersek daha mantıklı olur. Neden? Çünkü burası iki kare farkı. O zaman ne olacak? T kare eksi dokuzun iki katı eşittir eksi on iki. Tamam. T'yi direkt yazdım. iki kare farkı olduğu için direkt yazdım. O zaman iki çarpı t kare eksi dokuz eşittir eksi on iki. Böldüm böldüm eksi altı. Doğru mu? Doğru. T kare eksi dokuz eşittir eksi altı ise t kare buradan ne geldi? üç gelmiş oldu. Hocam bak zaten bulduk. Bir uzunluk t'ydi. Yine aynı bak. Buradaki uzunluk da t olacak ki yazdığımız zaman aynı değer çıksın. Tamam. Aynı değer çıkıyorsa buranın uzunluğuyla buranın uzunluğu şu anlık için eşit. Çünkü tam ortadan kesiyor tepe noktası. Tamam. O zaman bak t'miz ne geldi?
Kök üç geliyor ama artı eksi kök üç. Doğru mu? Doğru. O zaman burası kök üç. Burası şu kısım eksi kök üç. Ama uzunluk kök üç. Şimdi bak. Bizde ne var? Şu kısmını yapalım. Şöyle bir dörtgenimiz var. Uzunluk ne kadar? Kök üç, kök üç daha iki kök üç. Buranın uzunluğu ne kadar? Hocam eksi on iki vermemişim ben. Eksi on iki ise eksi on iki, eksi on iki. Tamam. O zaman burası ne? Eksi on iki. Ama uzunluk olduğu için on iki. Çarp bunları. Ne gelecek? yirmi dört kök üç. Cevabımız neymiş? yirmi dört kök üçmüş arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.